Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün üçlü toy box açacağız arkadaşlar. Uzun zaman sonra bu serinin devamı geldi arkadaşlar. Üçlü toy box'umuzu açacağız. Çünkü arkadaşlar neden biliyor musunuz? Toy box olmuş 32 lira. Arkadaşlar toy box olmuş 32 lira. O yüzden çok uzun zamandır yapmıyorum ve hemen açıldı arkadaşlar. Abone olup like attıysanız ben de ilkten sarıyı açmakta başlıyorum. Evet arkadaşlar, bunu attım çizin böyle. Çok saygılıyım. Ben bunu yırtmak istedim. Evet, bizde olan Georgie çıktı. Sakızımız burada, paketi değişmiş arkadaşlar. Ay göstereyim. Böyle bir şey çok da. Şimdi geldik asıl şey oyuncağa. Gerçekten hiç açmak istemiyorum, yırtıp. Bakalım ne? Boya kalemi. Aslında güzel ha. Oha, boya kalemi çıktı arkadaşlar. Bununla istediğiniz şeyi boyayabilirsiniz. Böyle bir mavi boya kalemi. Bence güzel. Ben buna 10 üzerinden 8 veririm. Şimdi pembe. Pembeye başlıyoruz. İnşallah hesap makinesi çıkar arkadaşlar. Çünkü çok istiyorum. Çünkü arkadaşlar bu paket ağır gelmişti bana biraz. Lan bir türlü bir şeyler geldi. Evet. Maggie ve Toy Boy çıktı. Sakızın rengi ama çok güzel ya. Arkadaşlar. Evet, şu anda sakızlarımızın rengi böyle. Bence bunları atmak istemem ben ya. Neyse, oyuncağa geçelim. Hadi lütfen hesap makinesi. Arkadaşlar bakın. Bu ne? Ya anahtarlık çıktı ya. Üf. Ben de vardı bu ama ya. Ben de vardı bu ya. Çıkan şeye bakın ya. Çöp. 10 üzerinden 5. Anahtarlık da yok bizim okulda. Yani 5 verdim ben buna. Arkadaşlar bu arada burada bir tane böyle bir şey varmış. Çocuklar için öğretici bir şey arkadaşlar. Şimdi son paketimize geçtik. Sarı paket. İnşallah hesap makinesi. Lütfen. Allah'ım lütfen.
Hesap makinesi çıksın. Ben de bu seriye devam edebileyim. Bu sefer normal sade bir paket çıktı. Ve buradan Pofi ve Toybo çıktı. Ben bunu yırtmadan açacağım çünkü Pofi bende yoktu. Ya lütfen güzel bir şey. Ya anahtarlık verdi ya. Bu ne? Ben bunu nasıl yapıldığını bilmiyorum ya. Al çıktı 2 dakikada. Bu ne? Ha, hiçbir şey olmuyor. Ne bu? Kır gitsin abi ya. Bu ne böyle? Ben bu seriye daha devam etmek istemiyorum. Lan yeter artık. Al bu ne? Al. Hiçbir işe yaramıyor. Kağıdına bakacağım. Ne işe yarıyor diye. Sadece takıp çıkarmak için. Al. Bunu böyle açıyormuşsun. Sonra kapatıyormuşsun. Şimdi bunu denemek istiyorum. Niye basılmıyor lan bu? Oyuncağımız bozuk geldi. Neyse biz böyle yapmış olalım. Sonra böyle bu tarafa döndürün diyor. Bir şeyler oldu. Evet, çöp bir oyuncak çıktı. Aslında arkadaşlar ben şu kalemi beğendim. Yani ama bunu hiç beğenmedim yani. Toy Box'lar benim kalbimi kırdı. Al bu ne? Basılmıyor bile bunu, Allah'ım yarabbim. Siz bu oyuncağı ne kafayla yaptınız? Ya! Moralim bozuldu aslında. Ben diğerleri çöpe gider. Ama seni saklamak istiyorum. Seni diğer oyuncaklarımın yanına koyacağım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın.